Merhaba çocuklar, bugün balonları patlatacağız.
Merhaba çocuklar, bugün
İçlerinden sürprizler çıkacak.
içinden sürprizler çıkacak.
Rüzgar, önce hangi balonu patlatalım? Hangi rengi?
Yeşil patlatalım.
Yeşili patlatalım.
Aman ben ben patladım.
Sen mi patlatacaksın? Al hadi patlat.
Olmadı.
Hadi ama. Ben patlatayım mı? Ver ben patlatayım.
Ben patlattım.
Yeşili mi patlatalım?
Yeşil patladım.
Bence şu moru patlatalım önce.
Ama
Bakalım içinden sürpriz çıkacak mı?
içinden sürprizimizi
Aa, patlamıyor. Ay, çıktı mı? Ne çıktı? Hani çıkmadı bunda.
çıkmadı.
Bu moru da patlatayım mı?
Bu maydanı patlattı.
Ay. Ay, sen nereye saklandın? Korktun mu? Gel buraya. Şimdi hangi rengi patlatalım? Göster bakalım.
Turuncuyu patlattı.
Turuncuyu mu? Sen saklanıyor musun yine?
Hayır, saklanıyorum.
Aa, içinden bir şey çıktı.
İçinden bir şey
Koş al onu, koş al.
İçinden bir şey çıktı. İçinden ne çıktı?
Aa, baloncuk çıkmış. Aç hadi, üfle bakalım.
Bakayım.
Üfle, baloncuk yap. Ah. Tamam, kapat hadi, öbürlerine bakalım neler var. Kapat onu hadi.
Ben de
Hangi rengi patlatalım?
sarıyı patlattım.
Sarıyı mı? Gel bak bakalım içinden sürpriz çıkacak mı? Ay, bir şey çıktı.
Bir şey çıktı.
Koş al. Ne o? Aa, ozmo yumurta.
Olmayı burada. Ne var içinde?
Yumurta varmış. Şimdi hangi rengi patlatalım? Hangi balonu patlatalım? Sürpriz çıkacak mı acaba?
Bir çıktı.
Turuncuyu patlatayım mı?
Turuncuyu patlattım.
Ah. Ama bundan bir şey çıkmadı. Şu maviyi de patlatalım. Bunda da yokmuş. Şu yeşili patlatayım Rüzgar.
Yeşili patlatacağım. Ay.
Patlamıyor. Ah, ah bir şey çıktı.
Bir şey çıktı.
Lollipop çıktı. Koş al, bak burada. Sen korkuyorsun, saklanıyorsun oraya Rüzgar.
Yine mi saklandın oraya?
Oraya.
Maviyi patlatayım mı?
Mavi patat.
Ay bir şey çıkmadı. Şu yeşili patlatayım mı?
Yeşili patat.
Korktun mu? Ah! Ay karanlık oldu. Lambayı da kapat. Şimdi sıra sarı mı pembe mi? Sarıyı da patlatalım. Korktun mu? <laughs> Şimdi bir tek pembe kaldı. Acaba bunun içinde sürpriz var mı?
Bunun içinde
Bir.
İki, üç.
Ah! Bak ne çıktı.
Ne çıktı?
Ozmo krem.
Olma güzel mi?
Koş onu da al.
Yumurta.
Göster buraya. Ne çıkmış ya?
Olma.
Oh, ozma yumurta.
Olma yumurta.
Ozmo krem.
Olma güzel.
Ah, bir de baloncuk. Üfle baloncuğu hadi.
Peki baloncu. Açamadım. Açamadım. Sen açmanı açamadım.
Açarsın baba.
Ha, hı, hı.
Ver açalım.
Kim balonları patlattı? Şimdi diğerine.
Hadi gel bu baloncukları patlat. Hadi ben baloncuk yapayım, sen patlat.
Ay, ay.
Patlat patlat patlat.
Patlattım. Patlat, patlat.
<laughs> Al sen yap.
Ben yapayım.
Ah. Hadi telefona. Hadi telefona bay bay yap.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.